Patatesler ve soğanlar. Günaydın Gaga.
Günaydın Ege. Günaydın bize. Ha? Nereye gidiyorsun böyle?
Kilerden patates ve soğan alacağım.
Umarım yardıma ihtiyacın yoktur. Çok önemli bir işim var da.
Kendim halledebilirim Gaga.
Büyüteç dediğin lekesiz olmalı. Bir nefes daha. Sen gelene kadar pırıl pırıl olacak.
İşte burada. Ha? Bu patatese ne olmuş böyle? Bu kalsın. Ama bu da öyle. Bu da öyle.
Sepeti birlikte taşıyabiliriz artık. Ha? Ha? Ama hala boş.
Patateslere bir şey olmuş Gaga.
Bir sorunun var demek. Merak etme. Ha? Doğa dedektifi Gaga ve büyüteci yanında.
<laughs> Harika. Öyleyse torbaya bakmakla başlayabilirsin araştırmana.
Evet, içi dolu. Hiç patates almadınız mı bu torbadan?
Evdeki patatesler yeni bitti Gaga.
Bunlar patatese benziyor da benzemiyor da. Başka bir şey olabilir mi acaba?
Sadece iki torbamız var Gaga. Birinde patates var, diğerinde de soğan. Pazardan aynı günü almıştık. Diğeri neredeydi? İşte şurada.
Ha, ona da bakayım. Başka bir torba yoksa bunlar soğansa... Evet. O garip şeyler de patates olmalı.
Bu patateste dört küçük şey var. Hepsi de birbirinden farklı. Kimi büyük, kimi küçük. Uçları çıkıntılı, çevreleri tırtıklı gibi.
Bunların ne olduğunu öğrenene kadar patates yemem.
Üzülme Ege, yeni patates alırsınız.
Ya aldığımız patatesler de böyle olursa?
Olmaz Ege, merak etme. Daha önce böyle bir şey olmamıştı, değil mi?
Evet, patatesleri de kulübeye ilk kez koymuştuk. Hem daha önce bu kadar çok patates de almamıştık.
Uzun süredir kulübede mi duruyorlar?
Evet Gaga, en iyisi biraz da defterle düşünelim.
Bu değil, bu da değil. İşte defter.
Bu küçük şeyler patateslere yapışmış olabilir. Yavaşça çekiyorum. Çıkmadı. Biraz daha güçlü çeksem? Koptu.
Bir tane de ben deneyeyim. Ha? Bu da koptu Ege. Bir parçası da patateste kaldı.
Yapışmamışlar Gaga. Patatesin bir parçasıymış bunlar.
Ha? Ne şirinler, minicik patates gibiler. O kadar küçükler ki alırken görmemişsinizdir.
Aldığımızda böyle minik parçaları yoktu eminim. O akşam patates yemeği yapmıştı annem. Ha? Annem. Annem beni merak etmiştir Gaga. Hemen dönerim.
Bugün patates yiyemeyeceğinizi söylemeyi unutma sakın. Belki de torbaya bir şey karışmıştır. Toprak olabilir. Ama patates ağaçta mı yoksa toprakta mı yetişir?
İşte geldim.
Ege.
Ne oldu? Yanakların kızarmış Gaga.
Patates ağaçta mı yetişir, toprakta mı?
Evet. <laughs> Sorular sorular yine karşımıza çıktılar. Öğreneceğimiz ne çok şey var. Patates bir sebzedir ve toprakta yetişir.
Öyleyse torbada toprak da olabilir.
Toprak mı?
Patatesler toprakla birlikte konmuşsa torbaya, bu küçük patatesler de büyümeye başlamıştır torbada.
Bilmiyorum Gaga ama hemen öğrenebiliriz.
İşte tek bir patates bile kalmadı.
Toprakta Yok Gaga.
Topraksız çıkmış olabilirler mi peki?
Torba nemlenmiş, ıslak gibi sanki.
Su dökülmüş olmasın.
Kulübede su yok ki Gaga. Torbanın çevresi de kupkuru.
Susadım. Ay, çok susadım. Ay, yoruldum birden. Ha.
Ha? Yeşil soğan almamıştık ki. Kuru soğan torbası bu, eminim. Hem patatesler hem soğanlar değişmiş Gaga. Pazarda dışarıda duruyorlardı. Tezgahın üstünde, güneşin altında.
Ama şimdi kapalı bir yerde ve sıkıca bağlanmış torbaların içindeler.
Evet Gaga, bulundukları yer yüzünden değişmiş olabilirler. Hadi eve gidip sebzelerle ilgili kitabımı inceleyelim öyleyse. Okuduk, araştırdık. Sonunda patatesi ve soğanı uygun ortamlarda saklamadığımızı öğrendik. Torbaları sıcak kulübemize koymuştuk. Üstelik ağızlarını sıkıca bağlamış, sonra da açmayı unutmuştuk. Torbalar nemlenmiş ve sebzeler filizlenmiş. Evet, üzerlerinde gördüğümüz küçük parçalar onların filiziymiş. Filizlenen patatesleri ve soğanları toprağa gömüp yeni patates ve soğan yetiştirebilirmişiz. Onları gömmek için bahçede güneş alan ve tulumbaya yakın güzel bir yer hazırladık.